Söz verdim kendime Bir daha adını anmayacağım Şimdi git artık Hep kaçıp gitmek ya istediğim Gözün aydın Azat ettim seni yüreğimden Kurtuldun işte Sana olan sevdamdan kurtuldun Varlığım gözlerini kamaştırmayacak artık Bendeki seni bitirmek için yeterince çabalar vermiştim. Gözün aydın sevgili. Başardım, başardım işte. Biliyorum artık hiçbir yolum sana çıkmayacak. Kalemimde yazmayacak artık ismini. Öyle sileceğim ki aklımdan seni. Hatıralarda bile yerin olmayacak. Gözün aydın sevgili. Bitirdin bendeki seni bitirdin işte. Huzurum dediğim sesinle dolan kulaklarım bundan böyle seni hiç duymayacak. Aklıma gelmeyenle duracak dediğim kalbim artık senin için çarpmayacak. Yağdırdın yüreğime acımasız koşulları. Öldürdün beni en sonunda başardın sevgilim. Kirpliğimde saklanan bir damla gözyaşımı senlere döndürdüm. Gözün aydın sevgilim. Ben de ki seni öldürdün işte öldürdün. <laughs> Kal Demeyi bile cesaret bırakmadın bende. de. Hem hayat verdin, hem hayatıma son vermek istedin. Ardından gelmeyi bırak, adım atacak derman kalmadı. Tutunduğumu, dalımı kırdın. Suç mu işledim yoksa seni sevmekle? Aşkından ne bağısız dertlere düşürdün. Dünyayı bana zindan ettin. bitirdin, bitirdin işte başardın sevgilim, Bitirdin, bitirdin işte. Oh, oh, oh.